Partisi'nin mahkeme kararı ile kapatılması, halk evlerinin kapatılması ve köy enstitülerinin köy okullarına dönüştürülmesi gibi uygulamalar var. Ama bunlara rağmen demokratlar muhalefetteyken savundukları özgürlük yelpazesini genişletme sloganlarını burada devam ettirmişlerdir. Nasıl? Basına özgürlük vermişlerdir yeni bir basın kanunuyla. Bunun dışında genel af çıkarmışlardır ve iktisadi alanda ciddi anlamda başarılar elde etmişlerdir. Ve tartışmaların gölgesinde tekrar bir seçime gidilmiştir. 2 Mayıs 1954 seçimleri yapılmıştır. Burada Demokrat Parti 503 milletvekili çıkarmış. Bunun dışında burada herhalde tam olarak çıkmamış. Normalde benim bilgisayarımda vardı ama Cumhuriyet Halk Partisi 31 milletvekili çıkarmış. Cumhuriyetçi Millet Partisi 5, Bağımsızlar 2 milletvekili çıkarmış. Yani iktidar 503, ana muhalefet partisi 31 milletvekili çıkarmıştır. Genel olarak bu tablo değerlendirildiğinde bir takım sorunlar yaşanmış olsa da iktidar ve muhalefet ilişkilerinde bakıldığında aslında çok daha fazla gerginliğe sebebiyet vermeden ılımlı bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz. Muhalefet açısından bakıldığında bu dönemde aslında çekimser bir muhalefet tablosu var. Çünkü yeni bir muhalefete geçmiş bir parti. Demokratlarda ise ne var? Bir zafer şoku ve şaşkınlık içerisinde bir iktidardan bahsediyoruz. Ancak bu zafer şoku atıldıktan sonra eski dönemle bağlantılı kurum ve kuruluşlar ve oluşumlar üzerine iktidar kendisini sağlamlaştıracak bir takım adımlar atmaya başlayacak. 54 ve 57 arasındaki iktidar muhalefet ilişkilerine baktığımızda bu dönemi aslında gerginleşme süreci olarak adlandırabiliriz. Demokrat Parti seçimlerde büyük bir zafer elde ettikten sonra adeta muhalefetin mecliste silindiği bir meclis aritmatiğinin ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Meclise getirilen peş peşe kanunlar, kanun tasarıları ve müzakereleri var. Çoğunluk sistemi var ve çoğunluk şu an Demokrat Parti'de olduğu için her kanunun da kolaylıkla geçme durumu söz konusu. Ancak tartışma kısmında ciddi anlamda tartışmalar var. Baktığımızda ilk etapta tartışmalara sebebiyet veren kanunlar neler? Emeklilik kanunu var. Devlet memurlarının 60 yaşını doldurması ve 25 yıllık tecrübelerinden sonra emekliliğe ayrılması.
Daha sonra milletvekilleri seçim kanununda yapılan bir takım düzenlemeler, değişiklikler var. Şimdi aslında 1950 yılındaki seçim kanunu demokratların eseriydi. Bizzat taleplerini dile getirmişlerdi ve iktidar da artık çaresiz bunları kabul etmişti ve oldukça da demokratikti. Şimdi yeni yapılan düzenlemeye göre seçim bir parti teşkilatının bulunduğu bölgede siz seçime girebilirsiniz. Eğer X partisinden, yani Demokrat Parti'den veya CHP'den aday olacaksanız o ilde sizin parti teşkilatınızın bulunması lazım. Yoksa siz aday olamıyorsunuz. Bunun dışında bir siyasi partinin aday listesine giren veya alınamayan kişi bir başka siyasi parti tarafından aday gösterilemeyecek. Müstakil olarak da yer alamayacak. Ayrıca seçimlerde aday olacak memurların 6 ay öncesinden istifa etmesi lazım. Böyle bir şart getiriliyor. Bir de partilerden istifalar söz konusu. Şimdi bir partiden istifa ettikten sonra üzerinden 6 aydan fazla geçmesi lazım ki başka bir partiden o seçimlere girebilirsiniz. Burada Fuat Köprülü'nün istifa durumu söz konusu Demokrat Parti'den. Tam da bu döneme denk geliyor ve bu sebeple başka bir partiden Fuat Köprülü adaylığını koyamıyor. Bunun dışında radyo meselesi var. Siyasi partilerin radyodan propaganda yapmasını engellemek var. Engelleyici bir takım maddeler var. Deniliyor ki devlet erkanı ve Cumhurbaşkanlığı, yani hükümet ve Cumhurbaşkanı sadece seçim zamanlarında devlet radyosundan yararlanacak, muhalefetin yararlanmasında bir yasaklama gibi bir durum söz konusu. Aslında Demokrat Parti'nin muhalefette bunları çok sıklıkla dile getirmesi ve bunlar için mücadele etmesi, daha sonra iktidarda belli bir süre sonra bunları değiştirmeleri aslında bize şunu gösteriyor. Partiler değişmiş olsa da o dönemde iktidara geldikten sonra zihniyetleri pek de değişmemiş durumda. Keza bu dönemde Kırşehir'in ilçe haline getirilmesi olayı var. Kırşehir, Millet Partisi lideri Osman Bölükbaşı'nın seçim bölgesi ve halk burada Millet Partisi'ne oy vermiş. Bunun ilçe haline getirilmesi ve Nevşehir'e bağlanması muhalefet tarafından sıkça eleştiriliyor ve şöyle deniliyor. Bunu iktidar siyasi amaç güderek aldı. Bunu parti içerisinde de ciddi tartışmalara sebebiyet veriyor.
İktidar kısa bir süre sonra bunun yanlış anlaşılmalara sebebiyet verdiğinden emin olmuş olacak ki bir başka hamleyle 1957 yılında bu kararından vazgeçiyor ve tekrar Kırşehir il haline geliyor. Netice itibariyle 2 Mayıs 1954 seçimlerinden sonra artık Türkiye'de siyaset farklı bir zemine doğru kaymaya başlamıştır. 57 seçimleri yaklaşırken iktidar ve muhalefetin birlikte hareket etmesini engelleyici bir takım kanun tasarıları geliyor ve bunlar kanunlaşıyor. Ve görülüyor ki, görüyoruz ki Demokrat Parti'nin muhalefette savunduklarıyla iktidara geldiklerindeki hareketlerinde bir takım değişiklikler baş göstermiştir. Biz bunu görebiliyoruz. Bunun dışında 10. dönemde 6-7 Eylül olayları, basın özgürlüğünün zedelenmesi, hakimler üzerine baskıların oluşturulması gibi uygulamalar iktidarın toplumsal anlamdaki desteğinin bir nebze de olsa düşmesine sebebiyet vermiştir, erimesine sebebiyet vermiştir ki nitekim basın özgürlüğü meselesine gelindiğinde Demokrat Parti içerisinde de eleştiriler vardır ki bunlar ispat hakkı, basına ispat hakkı çerçevesinde vücut bulmuştur ve yeni bir parti içi muhalefetin önünü açmıştır. Yine burada da bir benzerlik var. Parti içi muhalefet tıpkı daha önceki dönemde olduğu gibi parti dışında yeni bir muhalefet partisinin kurulmasıyla sonuçlanmış. İspat hakkına karşı çıkan kişiler ihraç edilmişler, istifa etmişler ve netice itibariyle Hürriyet Partisi doğmuştur. Tıpkı dörtlü takrirden sonra Demokrat Parti'nin çıkışı gibi. 1957 seçimleri yaklaşırken cepheleşme eğilimlerinden artık iktidar ve muhalefet ilişkilerinde ciddi anlamda bahsedebiliriz. Hürriyet Partisi'nden geliyor. Buna diğer partiler de destek veriyor. Tabii ana muhalefet partisi de. Yani bir problemimiz yok. Biz birlikte hareket edebiliriz. Hatta seçimlere birlikte de girebiliriz diye. Hatta İsmet İnönü'nün Heybeliada'daki Taşlık'taki evinde bir toplantı tertip edilmiş. Ama İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı olup olmaması meselesinden kaynaklı kriz çıkmış ve hakim kalmıştır birleşme. Nitekim anılarında da işte ben dışarıdakilerle uğraşamıyorum, bir de kendi içimizdekilerle mi uğraşacağım şeklinde İsmet İnönü'nün sözleri olduğu ifade edilir. Nitekim ayrı ayrı partiler seçimlere girmişlerdir. Yine burada değerleri herhalde bilgisayar kaynaklı vermiyor, normalde veriyordu. Demokrat Parti 424 milletvekili çıkarmış. Cumhuriyet Halk Partisi 178 milletvekili çıkarmış.
Cumhuriyetçi Millet Partisi 4 milletvekili, Hürriyet Partisi ise 4 milletvekili çıkarmıştır. Şimdi milletvekilleri sayısı bu şekilde ama bir de orana baktığımız zaman aldıkları oy oranına Demokratlar %48.6 oy oranına sahipler. Cumhuriyet Halk Partisi ise %41.4 oy oranına sahip. Arada 7 puanlık bir fark var ancak çoğunluk sisteminden kaynaklı milletvekillerine bu fazlalık sirayet etmemiş. Şu tabloyu değerlendirdiğimizde ciddi anlamda muhalefetin aslında bir güç kazandığını da söyleyebiliriz. Evet, hala bir iktidar, güçlü bir iktidar var ama 54 yılındaki seçimlerdeki gibi değil. Artık muhalefet güçlenmiş durumda. 57 seçimlerinden sonra artık Türkiye'de siyaset sertleşmiş, karşılıklı cepheleşmeler ki seçim öncesinde başlamıştı. Artık bunların vücuda geldiğini görüyoruz. Bu yüzden 57 ile 60 arasındaki dönemi cepheleşme ve kriz dönemi olarak ben nitelendirdim. 57 ve 60 arası cepheleşme ve kriz dönemi. Şüphesiz çok partili hayata geçişten 27 Mayıs'a kadarki süreçte siyasi buhranlar, büyük tartışmalar hep bu dönemde, 11. dönemde olmuştur. Bu açıdan bakıldığında 1957 yılında Kırşehir'in il yapılması söz konusu tekrar. Şimdi Kırşehir il yapıldıktan sonra Osman Bölükbaşı'nın sert bir konuşması var mecliste. Bu konuşmadan dolayı meclisten çıkarım cezası uygulanıyor kendisine. Şimdi bu durum aslında tekrar muhalefet partilerini bir araya getiren bir olay haline geliyor. Ve 1958 yılında genel seçimler yapılacak. Bu genel seçimleri iktidar öne alıyor. Çünkü muhalefetin birlikte hazırlanmamasını istiyor. Yine bir benzerlik noktası var. 46 seçimleri gibi 47'de yapılacak seçimler 46'ya alınmıştı. Şimdi de 58'de yapılacak seçimler zaman kazanmak adına 57'de yapılıyor. Tabii dedik seçimlere ayrı ayrı girdiler. Çünkü seçim kanununda bir değişiklikle partilerin müstakil olarak girmesi kararlaştırılmıştı. Fakat bu durum, şu ortaya çıkan tablo şunu da gösterdi. Aslında Türk siyasetinde bir gelenek başlattı. Aman oyumuz boşa gitmesin. Çünkü çok fazla kitlesel olarak tabanı olmayan partiler aman oyumuz boşuna gitmesin diye belli partilere vermeye yöneldiler. Bu da aslında 57 seçimleriyle birlikte siyasi tarihe kazınmış bir reflekstir diyebiliriz, bir gelenektir diyebiliriz.
Bu tarihten sonra meclis içerisinde artık muhalefet hemen hemen her konuda birlik hareket etmeye başlıyor. Ve 1958 yılında bir olay, bizim dışımızda gelişen bir olay meydana geliyor. Irak'ta bir darbe oluyor. O dönemki tabirle Irak'ta devrim olması. Bu dönemden itibaren Türkiye'deki iktidar muhalefet ilişkileri farklı bir boyut kazanıyor. Ana muhalefet partisi ve muhalif basın Irak'taki darbeden ciddi anlamda cesaret alıyorlar ve son dönemde olan olayları Türkiye'nin içinde bulunan olaylarla özdeşleştiriyorlar ve Başbakan Adnan Menderes'in Irak'taki gibi bir devrimle, darbeyle gitmesi gerektiğine inanıyorlar. Bunu propaganda yapıyorlar diyelim. Bu kez muhalefet partileri arasındaki işbirliği çabaları sonuç veriyor. Ve bakıyoruz ki Türkiye Köylü Partisi var, 1952 yılında kurulmuştu. Bu parti Millet Partisi kapatıldıktan sonra da Cumhuriyetçi Millet Partisi açılmıştı. Bu iki parti birleşiyor. Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi ismini alıyor. Daha sonra da ispatçılar olarak bilinenler Hürriyet Partisi'ni kurmuşlardı. Demokrat Parti'nin içinden çıkanlardı. Bunlar da Cumhuriyet Halk Partisi ile birleşiyorlar. Ve 24 Kasım 1958'de Milli Muhalefet Cephesi olarak da adlandırılan ve adına Güç Birliği de denen muhaliflerin birleştiği bir cephe, bir kanat ortaya çıkıyor. Bu 57 seçimlerinden sonra İsmet İnönü'nün seçim sonuçlarını gördükten sonraki yüzünün halini gösteren, tabii ki iktidara yakın bir gazetede çıkan bir işte fotoğraflı haber diyebiliriz. Muhalefet kanadındaki bu gelişmelerden sonra iktidar da bunun karşısına bir şey çıkarıyor. Başbakan 12 Ekim 1958'de gittiği açık hava toplantısında muhalefetin oluşturmaya çalıştığı cepheyi nifak cephesi olarak nitelendiriyor. Ve vatan cephesinin milletini, vatanını sevenlerin, partili veya partisiz fark etmez herkesin topyekün olarak vatan cephesinde birleşmesi gerektiğine inandığını söylüyor ve herkesi vatan cephesine davet ediyor. Bundan sonra Vatan Cephesi sıklıkla Türkiye'nin her yerinde açılmaya başlıyor. Bununla ilgili de ben bir çalışma yaptım. Çalışmada Başbakan'a ciddi anlamda Vatan Cephesi'ne ve dolayısıyla Demokrat Parti'ye kayıt yaptıklarını işte ifade eden telgraflar çok fazla var. Şüphesiz bu süreçte basın çok Ön planda. Tabii ki muhalif basın, iktidara yakın basın ve tarafsız basın olmak üzere 3 grupta inceleyebiliriz. Özellikle iktidara yakın gazetelerde Vatan Cephesi'ne iltihaklar başlığı altında her geçen gün kayıt yapan kişilerin isimlerinin listeleri yer alıyor. Bundan nasibini radyoda alıyor. Belli saatlerde ve haber programları öncesinde ve sonrasında yaklaşık bunlar yarım saatlik falan başlıyor ama sonra bir saate buluyor. Bu kişilerin isimleri okunuyor. Tabii muhalefetin buna destek vermesi söz konusu olamaz. Buna yine eleştiri yapıyorlar. Demokrat Parti tabanından da eleştiri var. Bunun dışında tarafsız kişiler tarafından da eleştiriye tabi tutulmuştur. 50'li yıllar aslında siyaseti bir anlamda radyo aracılığıyla aile mahremiyetine alan bir unsurdur. Bundan önce radyo yayınları olmaması ancak belli başlı yerlerde, işte gazete okuduğunuzda veya işte kahvede, toplantı yerlerinde bunu görebiliyordunuz. Oysa ki radyo sürekli yayın yapan bir şey ve siz açtığınızda iktidar veya muhalefet olsun bu yayınlara maruz kalıyorsunuz. Dolayısıyla siyaset evinizin içine girmiş oluyor. Ki belli bir süre sonra siyaseti de pek tarafsız olan kesim bunu eleştiriyor ve radyoyu dinlemeyenler cemiyeti de kurulmuştur diyebiliriz. Tabii bu dönemde bu kadar ilişkilerde kriz oluyor ama bir olay da meydana geliyor. Kısa sürede ilişkileri yakınlaştıracak bir olay. Bu da aynı şekilde Vatan Cephesi'ni eleştiren bir muhalif basında yer alan karikatür. Başbakan Adnan Menderes Kıbrıs'a gidiyor. Kıbrıs meselesinin çözümüyle alakalı Londra'ya gidiyor, pardon. Londra seyahatinin dönüşünde bir uçak kazası geçiriyor ve kendisi bu kazadan sağ kurtuluyor. Bundan sonra Menderes tedavisinin ardından yurda dönüyor ve garda işte karşılanıyorlar. Ankara Garı'nda bütün devlet erkanı var. Orada İsmet İnönü'nün elini öpüyor. İsmet İnönü de kendisini kucaklıyor. Sanırım gazeteci Metin Toker olması lazım. Şöyle ifade ediyor o günkü atmosferi. Menderes ve İnönü baba ve oğul gibiydiler. Aslında bu beklenen, istenen bir tablo ama ne yazık ki sağlam bir zemine oturmadığı için ilişkiler çok kısa süre sonra fırtınalı bir baharın habercisi oluyor bize. Bu da Menderes'in uçağının düştüğüne dair bir gazete manşeti. Vatan Cephesi 58'den itibaren kurulmaya başladı. 59 ve 60'ta had safhaya ulaştı. Belli bir süre sonra meclisten ziyade hem iktidar partisi hem de muhalefet partileri Siyaseti meclis dışına kaydırıyorlar. Ve karşımıza 29 Nisan'da Ana Muhalefet Partisi lideri İsmet İnönü'nün 46 milletvekiliyle Büyük Taarruz adı verilen Ege gezisine çıkması oluyor. İnönü'nün ilk gezi rotası olan Uşak'ta CHP'liler ile Demokratlar arasında tartışma yaşanıyor. Bir kavga çıkıyor ve bu kavga esnasında İnönü'ye başına bir taş atılıyor. Bir yaralanma hadisesi var. Bir flasterle de böyle bantlanmış durumda. Bu durum İnönü Uşak'tan İzmir'e geçtiğinde de olaylar devam ediyor. İzmir'de bir gazete var. Demokrat İzmir Gazetesi. Bu gazete kimliği belirsiz kişilerce tahrip ediliyor. Bir yağma durumu söz konusu. Ardından İsmet İnönü İstanbul'a geçiyor, Topkapı'ya geliyor. Topkapı'da da kendisine arabasına tacizde bulunuyor. Taş ve sopalarla. Araba taşlanıyor. Bunun dışında Eylül 1959 tarihinde Kasım Gülek, CHP Genel Sekreteri, arkadaşlarıyla birlikte, milletvekilleriyle birlikte Geyikli'ye gidiyorlar. Çanakkale'nin Ezine ilçesine bağlı Geyikli bucağına. Burada da Ulus ve Dünya Gazetesi muhabirleri var yanlarında. Bu tabii muhalif gazeteler. Buradaki muhabirlerin tartaklanması durumu söz konusu. Ve Kasım Gülek bu olayı cana kast ve adam öldürmeye teşebbüs şeklinde sert bir dille eleştiriyor. Yine Adana'da yine CHP'liler ve DP'liler arasında kavga meydana geliyor ve 10 kişi yaralanıyor. Şubat ayında İsmet İnönü Konya'ya ziyaret etmek için geliyor ve polisin CHP'liler üzerine göz yaşartıcı bomba attığı iddiası var. Ve Mart ayında Kayseri'de Yeşilhisar'da meydana gelen olaylar aslında bütün bunların bir tırmanma zirve noktasını bize gösteriyor ve siyasi tansiyon yüksek tutuluyor. Özellikle Halk Partisi'nin ilk kongresine katılmak için Kayseri'ye gitme kararı alan İnönü, Kayseri valisi İnönü gelmeden önce tüm siyasi toplantıları kaldırdığını, yasakladığını ifade ediyor ve kendisinin de buraya gelmemesini söylüyor. Fakat İnönü bunda diretiyor ve gideceğini söylüyor. Kayseri vilayet sınırında Himmetdede istasyonunda İnönü'nün bulunduğu tren durduruluyor. İnönü geri döndürmek için İnönü'yü ısrar etseler de İnönü ayak diriyor ve yaklaşık 3 saat boyunca İsmet İnönü bu trenden inmiyor ve yeni bir kararla İnönü'nün şehre girmesi sağlanıyor. Yeşilhisar olayları olarak geçen bu Kayseri olaylarında hükümet sıkı yönetim ilan etmeyi dahi düşünmüş. Ancak 7 Nisan 1960 tarihinde Demokrat Parti grup toplantısında bir tahkikat encümeni kurulmasını sağlayacak bir takrir hazırlanması için bir komisyon görevlendiriliyor. Edirne Milletvekili Mükerrem Sarol başkanlığında oluşturulan bu heyetin 12 üyesi var. Bunlar bir takrir hazırlıyorlar ve Demokrat Parti'nin grup başkanlığına veriyorlar. Bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ana muhalefet partisinin ihtilal yapmakla teşebbüs ettiğine dair iddialar var. İşte bunlar doğru mudur değil midir diye milletvekillerinden tahkik heyeti oluşturulacak ve CHP'nin herhangi bir faaliyeti var mıdır yok mudur bu kararlaştırılacak. Tabii bu encümen başlar başlamaz faaliyetine tüm partilerin kongrelerine ve tüm siyasi partilerin yeni teşkilat kurmalarını da yasaklamıştır. Belli başlı yetki de verilmiştir ki belli bir süre sonra yetki kanunu ile birlikte neşir yasağı da verilmiştir diyebiliriz. Yani salahiyet kanunu olarak da tarihte bunlar geçer. Bu salahiyet verilmesiyle alakalı kanun tartışmaları yaşanırken İsmet İnönü'nün oldukça ciddi ve önemli bir konuşması vardır. İsmet İnönü şöyle diyor. Şartlar tamam olduğu zaman milletler için ihtilal meşru bir haktır. Eğer bir idare insan haklarını tanımaz, baskı rejimi kurarsa o memlekette ayaklanma olur. Eğer insan hakları yürütülmez, vatandaş hakları zorlanırsa, baskı rejimi kurulursa ihtilal behamal olur gibi açıkça ihtilali vurgulayan sözlerde bulunuyor. Fakat İnönü'ye göre böyle bir ihtilal kendi içlerinde değil, kendilerinin dahil olmadığı bir şeydir ve asla da dahil olamayacaklarını ifade ediyor. Biz böyle bir ihtilal içinde bulunamayız, bulunmayız. Böyle bir ihtilal bizim dışımızda, bizimle münasebeti olmayanlar tarafından gerçekleştirilecek. Sözlerini ifade ettikten sonra şunları ekliyor. Biz demokratik rejim dedik. Demokratik rejim kurulmuştur. Bu demokratik rejim istikametinden ayrılıp baskı rejimi haline götürmek tehlikeli bir şeydir. Bu yolda devam ederseniz ben de sizi kurtaramam.
İnönü meclisteki bu tahkikat encümenin kurulması ve 3 aylık olağanüstü bir idarenin kurulup yönetilmesinin sakıncalarına da sözlerinin devamında işaret ediyor ve milletvekillerine seslenerek iyi düşünün ikazında bulunuyor ve meclisi terk ediyor. Bunun dışında bir başka yine konuşması var ki İsmet İnönü'nün artık Demokrat Parti iktidarına doğru yaptığı son konuşmalar oldukça serttir. Kore'de meydana gelen ayaklanmalar bu dönemde var. Meclis kürsüsüne bunu taşıyor. Kore'deki işte devrimi, ihtilali diyelim. Ve diyor ki Türk milleti Kore milletinden daha az haysiyetli olamaz. Bu sözler üzerine meclisten çıkarılma 12 celse ceza alıyor İnönü. Özellikle tahkikat encümenin kurulması ve yetki kanunun verilmesinden sonra artık görüyoruz ki artık iktidar ve muhalefet arasındaki ilişkiler gerginliği had safhaya ulaşmış. Her anlamda bir kriz var. Hiçbir şekilde bir araya gelemiyorlar. Belli bir süre sonra üniversiteler ve askeri okullar toplumsal muhalefetin örgütlendiği yerler haline geliyor. Özellikle Siyasal Bilgiler Fakültesi var ve onun da dekanı Turhan Feyzioğlu ki daha sonraki dönemde istifa edecek ve CHP milletvekili olacaktır. Onun döneminden itibaren artan bir muhalefet söz konusu. Ve ilki 28 Nisan'da İstanbul Üniversitesi'nde gerçekleşen, daha sonra Ankara'ya sıçrayan ve İzmir'de de meydana gelen olaylar var. Bu olaylar neticesinde İstanbul'da ve Ankara'da örfi idare ilan edilmiş ki burada da onun görüntüleri var. Ve 5 Mayıs günü tarihte 555K mitingi olarak geçen 5. ayın 5'inde saat 5'te Kızılay Meydanı'nda şeklinde üniversite öğrencilerinin kulaktan kulağa yaydıkları bir parolayla yaptıkları bir miting var. Böylece tarihte ikinci defa, yani bu dönemde ikinci defa bir öğrenci mitingi ile karşı karşıyayız. Tabii dönemin basınından da kısaca bahsetmiştik. Tabii o da ayrı bir irdelenmesi gereken bir konu. Zafer Gazetesi iktidarın yayın organı konumunda. Şimdi neşir yasağı var ve bu olayların kesinlikle taşınmaması lazım. Fakat Zafer Gazetesi düşünmüş ki biz bunu değişik bir şekilde verirsek belki sıkıntı çıkmaz. Ve mitingi Başbakan'a üniversitelilerin sevgi seli şeklinde manşet vermiş. Ancak bu da Zafer Gazetesi'ni kurtaramamış ve Zafer Gazetesi de kapatılma cezasına çarptırılmıştır diyebiliriz. Artık Bu dönemde iktidarın tavrında da bir takım değişiklikler var. İktidar izleyeceği politikayı radyo üzerinden veriyor. Sık sık Adnan Menderes'in konuşmalarının, radyo konuşmalarının arttığı bir dönem bu dönem. Radyo konuşmalarının devam edileceğini, halka belli başlı tebliğler hükümet tarafından yayınlanacağını, halkın sadece radyoda duyduklarına itibar etmesi gerektiğini ve dahiliye vekaletinin de aynı şekilde radyodaki konuşmalarının sadece dikkate alınması gerektiği şeklinde ifadeler söz konusu. Ve ihtilal sözcüğü bu dönemde 60 yılına gelindiğinde çok sıradan bir kelime olarak siyasetinde söylenen bir kelime. İhtilal lafları havada uçuşuyor. 1 Mayıs İşçi Bayramı vesilesiyle Menderes yaptığı konuşmada sıklıkla ihtilal lafını telaffuz ediyor ve tüm olanlardan ana muhalefet partisini sorumlu tutuyor. Ve Türkiye'de bir ihtilal olacak mı tartışmalarının, yani öyle bir nedenin olmadığını söylüyor. Ve 27 Mayıs gününe kadar da ana muhalefet partisinin tahriklerinin bulunduğunu söylüyor. Bunun dışında Adnan Menderes'in 17 Mayıs günü Bergama'da yaptığı bir konuşma var. Orada da burada meydana gelen olaylara işaret ederek diyor ki sokaktan iktidara gelme eylemi artık tarihe karışmıştır, mümkün değildir şeklinde sözleri var. Fakat görmezden gelinse de artık dönem tehlikeli bir dönemece girmiş. Harp okulu öğrencileri de 21 Mayıs tarihinde aslında sessiz yaptıkları yürüyüşle iktidara karşı tavırlarını göstermişlerdir. Menderes 25 Mayıs